Evet selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber iki adet Zephyr çekilişi kostümünün, bir dakika, Zephyr çekilişi kostümü mü? iki adet Zephyr kostümü çekilişinin kazananlarını şuraya bir yerde hemen koymuş olacağım. Kazanan dostlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Yeni iki adet bin iki yüz yetmiş beş V P çekilişimiz başladı. Yapmanız gerekenler basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Videoyla alakalı videoma normal bir ile altı arasında anlamlı yorum yaz dostum. Anlamlı yorum yazmak zorundasın. Aynı zamanda açıklamalarda linki vardır. Instagram'dan takip et, fotoğraflarımı beğen ve de Discord sunucuma katıl. Bu bütün maddeleri yaptığınız zaman çekilişi ikiden fazla hak kazanmış oluyorsunuz. O yüzden bütün maddeleri yapmanızı tavsiye ediyorum. Çekiliş bir hafta sonrasında YouTube üzerinden yine açıklanacak. YouTube'daki videolarımı kaçırmayı unutmayın değerli dostlarım. Videomuza geçelim. Evet selamlar gençler, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber hiç vakit kaybetmeden üç T L'ye bronz V P paketi alacağım. İçinden yüz elli ile bin iki yüz V P arasında çıkıyormuş. Açıklamaların üstünden siz de alabilirsiniz. Şu anda üç T L'ye indirildiğini gördüm ve başkası almadan stok hemen biteceği için hızlı bir şekilde almak istiyorum. Siz de açıklamaların en üstünden alabilirsiniz. Sepete git diyorum kardeşlerim. Sipariş tamamla diyorum. Daha sonrasında buradan öde pin cüzdanından bakiye ödeyi seçip öde dedim kardeşim benim. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ve bu arada telefonla oynarken direkt olarak geldi. İnanamıyorum arkadaşlar. Ya bunun bazen böyle aşırı hızlı gelmesi beni çok mutlu ediyor. Bazı dostlarımız diyorlar ki iki günden beri gelmedi vesaire. Bunlar olabilir arkadaşlar. Bunlar olabiliyor. Bazen V P'leri tedarik edemeyebiliyorlar arkadaşlar. Birkaç gün gecikebiliyormuş. yüz elli V P ile bin iki yüz yetmiş beş V P mi ne? altı yüz falan da var galiba aralarında. Bakalım bizim şansımıza hangisi çıkacak? Valorant'a girip hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar bin iki yüz yetmiş beş varmış, altı yüz on varmış, bir de yüz elli varmış. Riot pin kodlardan giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip yolladım arkadaşlar. <laughs> Abi bak ben buna bayılıyorum. Ödepin'e bayılıyorum bak. Ödepin gerçekten muazzam bir sayfasın abi sen. Gerçekten muazzamsın. Çünkü bin iki yüz yetmiş beş V P'yi üç T L'ye etkinlikten aldım. Şimdi diyeceksiniz ki stokta yok. Evet stokta yoktur arkadaşlar. Nasıl olacak zaten şu anda üç T L'ye stokta yoktur ama seksen doksan T L civarında yine bulabilirsiniz. bin iki yüz yetmiş beş V P alabilirsiniz arkadaşlar. Muazzam bir şey. Tabi bu şans eseri bu şekilde gelebilir. Belki de yüz elli de gelebilir de bana. yüz elli V P de geldiği video var bu arada galiba. Öyle bir şeyler hatırlıyorum bana. O yüzden sıkıntı yok abi. bin iki yüz yetmiş beş V P'mizi aldık. iki bin yirmi iki V P'm oldu ve iki bin yirmi iki V P'ye ne alabilirim? Her şeyi alabilirim arkadaşlar. Size de demiş olduğum gibi açıklamaların en üstünden, Ödepin'den ucuza ve güvenilir şekilde random V P'yi güvenilir bir şekilde, bakın tekrar söylüyorum, alabilirsiniz. Ödepin'deki hesaplara da göz atabilirsiniz değerli dostlarım. Ödepin'e gitmeyi unutmuyorsunuz bu videodan sonra. Tabii ki hızlı bir şekilde dereceli maçımıza girmek istiyorum. Dereceli maçımızda görüşmek üzere. İzledik geldik.
He, sen de mi anlamadın? Sen de boş boş bakıyorsun.
Evet dostlarım, evet kardeşlerim benim. Gördüğünüz gibi videomuza tekrar hoş geldiniz. Vyse. Vyse canına. Oo, yapma kardeşim
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
benim. Vyse oynuyoruz arkadaşlar bugün. Diken çitimizi şöyle alıyorum. Vyse'ı ilk defa oynuyorum. Yeni açtım arkadaşlar bugün.
Orada.
Gel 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 gel. Reload atıyor şu anda. Reload attı ve geldi. Oha.
Şimdi arkadaşlar ikinci turda ben forceladım abicim. Turu kaybetmiş olmamıza rağmen. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Duvar beklemedi. Paramparça olacaklar.
Hemen bir açalım abicim şunu.
Dikenler canlandı. Paramparça olacaklar. Dikenler aktif.
Alright, Jet solo.
Gel buraya gel.
Nafile.
Nice. Can you flank?
Gel buraya gel.
Oh. Tell me when you do first, yeah?
Lan ne yapıyorsun? Lan nereye geliyorsunuz? Hayırdır siz ya? Hayırdır ya. Berk Yüncü forcelarsa işte bunu yapar arkadaşlar. Hacı Vandal'a ben bunu mu almışım ya? Yapmayın arkadaşlar ya. Phantom. Oo, Phantom tam bir Vyse'lık Phantom. Of. Vyse oynuyorsan bu Phantom'ı alacaksın ya Berk Yüncü. İki tane mid var. Bir tanesi ben böyle aldım.
Mükemmel. Dolduruyorum. Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü.
Neredesin oğlum?
Beşli bela.
Helal lan size. Çünkü ne yapıyorlar arkadaşlar? İnanılmaz. Bizim takım bir tık turo çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok yani şu anda. Oynamaya çalışacağız bakalım. Kardeşim.
Flash Echo.
Şuradan bir mid gelmesin. Sen bir öl bakayım, hemen kaçıyorum abi.
And then back.
Hemen kaçıyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Çocuğun ultisi varmış bu arada. Attı bakalım. Onun bunun ultisi daha yeni atmıştı. Çabuk geldi.
Tertemiz.
Cypher oynadı bu arada arkadaşlar. Vallahi oynadı.
And one right side.
Gelsene buraya bir Sage ya. Allah aşkına bir gel de senden bir intikam alayım ya.
Spike'ımız düştü.
Alright, come back, come back, come back, come back. Wait, why are we on now?
Spike B'de düştü.
Yeah, no,
Sage gel gel kardeşim benim.
Ultim hazır. Silahları benim.
Wait, it's we we.
Nice well played.
Bir düşman kaldı. Duvar tuzağı hazır.
Koş abicim ben.
That last one's on bomb, on bomb. Uh, I can get bomb.
Nice. Bu da değişir arkadaşlar. Bakın. Vyse'ın olayı savunmadadır. Vyse güzel bir savunmacı olduğunu düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü mesela flash şuraya koyuyorsun abicim.
Flash yerleştirildi.
Şuraya wall'unu atıyorsun abicim bak.
Olmaz.
Wall'u Wall'u da bu arada yani öyle bir noktalardan atabiliyorsun ki ne kadar saçma ya. Şuna bakar mısın? Nasıl ben böyle atamıyorum? Al, atacağım işte. Yani wall'u o kadar saçma sapan bir şekilde yapmışlar ki arkadaşlar. Gerçekten yani şu wall'u atmak için şu verdiğimiz çabaya bakar mısınız ya?
Şimdi bekliyor.
Bayağı gereksiz olmuş bu da, neyse yani bakalım. O neymiş abi? Şurada birileri var. Burada mıydı çocuk?
Önemli. Bir düşman kaldı.
Ah, Ghost. Muazzam bir şeysin ya. Muazzam bir şeysin. Benim orb almam lazım ultim için arkadaşlar.
Var henüz hazır değil. Tertemiz.
Nice.
Go. Oh.
Tertemiz. Ben yine Phantom'ımı alıyorum. Bu arada Zephyr Phantom'la beraber Vyse. Öf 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 öf. Harika oluyor. Ayrıca flash'ımı da atmam lazım şöyle bir yerlere. Bence flash burada okey mi ya? Şurada mı okey?
Kör etme hazır.
Step side, step side. They can rotate, they can rotate.
Sounds like a fake.
Duvar tetiklendi.
Lan ne yapıyorsun burada? Ya cidden onu öldüm mü ya? Allah'ım öldü ya ona. Gerçekten öldü yani kanka çocuk. İnanamıyorum abi.
Senin ben ana...
Parlatıyorum. Tam isabet. Flash tuzağı yok edildi.
Oğlum ölsenize artık. Jett.
Spike A'da düştü.
Jett one H P, just one H P. Sadece bir can Jett. Aa kanka. Alırsınız ya siz de beyler bu tur artık. Hani o kadar da değildir diye düşünüyorum.
Son otuz saniye.
Okay.
We do We know he's there.
No.
He's
Ya Chamber. Chamber o kadar sinir bozucu bir çarsın ki.
Kalan son oyuncu.
Nice. Çok iyi abi.
Seyretme lan! Seyretme dana!
It's fake.
Stay, yeah, stay. Stay B. A'da düşman var. One top mid.
Gereksiz.
Sen bir yat bakayım aşağıya kardeşim. Başka var mıdır?
one hundred thirty-nine.
Tabii efendim.
Ayakta kalan son oyuncu. Üçü gitti. Ulti.
Hmm. İnanılmaz. Ya ben neredeysem niye tam tersine gidiyorsunuz arkadaşlar, ama delireceğim ya. Ben neredeysem hep tam tersine, hep tam tersine. Yeter kardeşlerim, bu neymiş ya?
Outside, outside.
Allah Allah. Gel lan, gel buraya gel.
Spike yerleştirildi.
Two backside maybe.
Bir düşman kaldı.
Al oğlum onu. Al oğlum onu, klasik. Helal ya, bu kadar. Benim ultim ilk defa mükemmel şekilde çalıştı abi. İlk defa yani. Vyse ultisi ilk defa mükemmel çalıştı. on beş tane killimiz var bu arada.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Etme hazır.
Böyle atalım ki gelenler gelsinler. Gel abi. They cannot come in A guys.
There's four, there's four, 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 four.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hemen yardım. Hemen yardım abi.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Yok dayı, ben onu almayayım. Ben onu almayayım dayı. Ben buradan böyle geleyim.
You know, you playing a...
Yeah.
Nice.
Abi inanılmaz. İnanılmaz. Bir tık şansa vurmuş olabilirim ama tahmin ettim abi adamı. Vallahi tahmin ettim.
Duvar beklemedi. Dikenleri yerleştirdi.
O ne? O ne?
Dikenler can paramparça.
Gel abi, gel abi. Hadi gel buraya gel.
Dikenler aktif.
Dikenler aktif. I have flash guys. Just wait. Gel gel gel. Hadi gel. Hadi gel. Oha, o ne? O ne?
Bir düşman kaldı.
Guys, fast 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 fast.
Oh nice. Oh, inanılmaz. İnanılmaz.
Hadi aslan, hadi koçum benim.
Bitti mi? Tamam, bitti mi?
Bitti.
Evet.
Dikenleri yerleş. Duvar tetik. Diken, dikenler canlan. Parlatıyorum. Tam isabet.
Hop bu bir. Bu bir.
Spike A'da düştü.
<laughs> Flash'ımı beğendin mi kardeşim benim?
Bir düşman kaldı.
on sekiz tane kill işte budur. Beğendin mi flash'ı? Flash'iko. Ya gel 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 babaya gel. Berk babaya gel. G G's. Muazzam bir maçtı. İnanılmaz keyif aldım abi. İnanılmaz keyif aldım. Tabii ki on dokuz K P'mizi de aldık. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür olsun. Bu da böyle güzel mi güzel üç T L'ye bin iki yüz yetmiş beş V P almış olduğumuz güzel mi güzel bir videoydu. Umarım videodan bolca keyif alırsınız. Ben aldığınızı düşünüyorum ya da alacağınızı düşünüyorum. Açıklamaların üstünden size de random V P alabilirsiniz Ödep'inden, aynı zamanda hesaplarda gösterebilirsiniz. Yağmacıdır, Deli Popo'dur, Zefir'dir, Gaia'dır hepsi Ödep'inde. Ödep'ine uğramayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.